Bugün Minecraft'ta tost olarak evrimleşiyorum. Farklı tostlara evrimleşip çeşitli tost silahları kullanarak normal halimize dönmeye çalışacağız. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Ey, akşam oldu, hala uykum var ya. Lan bu kim? Kapının önünde bir tane adam var. Aa, evime girdi. Ne yapıyor? Sandığımı açtı bu. Oh, altınımı çaldı. Lan babaannem vermişti, o benim birikimim. Ne yapıyorsun? Şş, altınımı geri ver, geri ver. Ne yapıyorsun pis herif? Aa, kaçıyor. Şş, altınımı getir. Kel kafasına şamar atacağım şimdi. Altınımı aldı gitti. Nereye gitti bu? Aa, kayboldu. Bu adamda bir işler var. Nereye gitti bu adam? Aa, bir kapı sesi geldi. Bu eve girmiş olabilir. Lan aha burada. Ne yaptın lan altınımı? Altınımı geri ver. Aa, aa tuzağa düştüm. Hayır. Aa! Anam, kendimi biraz küçük hissediyorum. Niye böyleyim ben? Ah, tipime bakın. Küçülmüşüm kafama örs düştüğü için. E buradan nasıl çıkacağım ben? Bir saniye, buradaki taşı kırmam lazım. Şöyle kırmaya başlayalım abi. Aa, bu çok uzun sürecek. Tamamdır. Şu kel adamı bulmam lazım abi. Altınımı geri alacağım ve benim normale çevirmesini isteyeceğim. Küçük bir tosta dönüştüm. Şuna bakın minnacığım, bir bloktan zar zor çıkıyorum. Ama hala çok tatlıyım, evet. Bence köyün bilgesinin yanına gitmeliyim. Çünkü o beni normale çevirmenin bir yolunu bulur. Adam zeki sonuçta, köyün bilgesi. Tamamdır, köyün bilgesinin evine neredeyse geldim. Baksanıza adam kocaman bir evde yaşıyor. Sonuçta bilge bir herif. Vardır bir bildiği. Şöyle içeri girelim. Bilge Bey, Bilge Bey neredesiniz? Aa, şurada bir tane adam var. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Beni daha güçlü bir tost yap. Tıkla. Tamam, buna tıklarsan beni daha güçlü bir tost yapacak sanırım. Aha, bir şey oldu. Önümde bir yer açıldı. O halde size verdiğim görevleri yapmak için hazırlanın. Açtığım portaldan girin. Niye çoğul konuşuyor ki? Ben burada tek başımayım. Hatta miniyim. Bir insan bile sayılmıyorum. Küçücük bir tostum ben. Tamam, açtığım portaldan içeri gireceğim ve normale döneceğim sanırım. Şöyle girdim. Portalı çalıştır. Tıkladım. Aa, ne oldu? Ana, bir yere geldim. Çok karanlık. Korkuyorum. Minik bedenim bu korkunçluğu kaldıramayacak gibi. Parkurları tamamla ve basınç plakalarına bas diyor. Tamam, yapalım. Vardır bir bildiği diyelim adamın. Şimdi ilk önce ben şu sarıyı yapacağım. Tost rengi. Hop. Oo, abi burası çok zor. Şuna bakın, dönen bir sürü şey var. Burayı nasıl yapacağım? Bu minik bedenim bunu kaldıramaz. Deneyeceğiz abi. Koş eamr. Tost eamr koşuşu. Hop hop. Anam anam, tamamdır, geldim. Kaşar güçlendirmesini aldın diyor. Artık bol kaşarlı bir tostum. Evet. Şimdi buranın geri dönmesi var. Tekrar koşacağım abi. Hop. Aa! Ah, geldim. Güzel. Şimdi ikinci olarak yeşil yeri yapmak istiyorum. Burası göze daha kolay geliyor. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Anam! Evet, bir daha yapacağız. Abi çok zor bu parkur. Nasıl yapacağım ben? Hop, buraya da atladım. Buraya hiç atlayacağımı düşünmüyordum bu arada. Aha, şurada bir şey var arkada, gördünüz mü? Çok merak ettim ne olduğunu. Hop hop. Neredeyse geldim bu arada. Tamamdır, geldim. Bakalım şimdi ne güçlendirmesi alacağız. Marul güçlendirmesi de aldı diyor. Artık marullu bir tostum. Tostum marul mu olur lan? Tamam, geri dönmek için uğraşmayacağım. Şöyle aşağı atlayacağım. Hop. Tamamdır, geri geldim. Şimdi son kısım. Burası bayağı zor abi. Çünkü bu şeyler hareket ediyor bayağı. Hop, tamam, ilk yere atladım. Aa, düştüm. Tekrar deneyeceğim. Hop. Tamam. Hop. Hayır. Abi hayatımda yaptığım en zor parkur bu. Bu ne? Tamam, yavaş olalım. Yavaş olalım. Sakin sakin. Evet. Ben gerçekten salağım.
İkinciyi de atladım. Düşmemem lazım. Düşme Yağmur. Şuradakini atlayacağım ama çok kafa karıştırıcı abi. Tamam abi devam edelim. Şöyle atladım. Bu son yere nasıl atlayacağım? Ne kadar uzakta bu? Benim biraz uçmam lazım. Ah, ah, ah buraya T P'lendim. Ne alaka oğlum? Oyun artık parkur yapamadığımı görünce bana yardımcı oldu. Şimdi şuraya atlayacağım. Hop tamamdır. Domates güçlendirmesi aldın. Oh yeah, domatesli tost. Şimdi arkamda şöyle dönen bir şey var abi. Neymiş bu? Tost yumruk. Popo şaplaklamak için diyor. Altı saldırı hasarı var. Oha, tost yumruk ne be? Bir saniye, boyumun büyüdüğünü hissettim bir anda. Ne oldu? Aa şuna bakın, tipime bak. <laughs> Gerçek bir tost oldum. Tam bir tost ekmeği gibiyim baksanıza. Ve tost yumruklarım var. Aha geri geldim. Bir tost olarak. Ve kollarım yürürken çok komik gözüküyor hala. <laughs> Tamam. Büyücü bize tebrik ederim. İlk görevin tamamlandı diyor. Sıradaki görev için portalı açıyorum. Aç abi. Aa, portalın rengi değişmiş. Mavi renk olmuş. Güzel. Bu sefer farklı bir yere gidiyoruz demek ki. Portalı çalıştırdım. Anam nereye geldim? Bu görevde sağ kalarak aşağı inmen lazım. Abi böyle şeyleri sevmiyorum ya. Ne var aşağıda? Aha bir dropper bu. Ben dropperları sevmem ki. Ama şu anki çok yakışıklı görüntüm bana birazcık cesaret verdi. Bunu yapabilirim. Geronimo! Aa! Aa, çok zor. Bir dakika. Bir dakika anam. Lan elimdeki şey düştü ya. Aha geri geldim tamam. Abi benim el aşağıda kaldı. Benim onu almam lazım. Bir saniye. Nerede atlayacağımı karar vereceğim. Ben şu tarafa atlamak istiyorum. Şöyle atladım. Hop. Hop tamamdır. Huu, çok hızlı yaptım ve ağlara takıldım abi. Buradan çıkmak biraz uzun sürecek. Eh, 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 lütfen çıkayım artık. Anam. Eh, tamamdır çıktım. <laughs> Şimdi elimizi şuraya düşürdük, alalım şunu. Tost yumruk. Huu, bu ne oğlum? Yanımda kocaman bir şey var. Bazukaya benziyor. Bir dakika. Düşündüğüm şey mi bu? Neymiş bu? Tost atar. Dikkat. Sadece tost atar. Evet onu anladım. Bu silah bir oyun itemidir. Ve gerçek hayatta ekmekleri fırlatmayınız. Gülücük. Çok haklılar. Gerçek hayatta sakın ekmekleri fırlatmayın. Çok riskli şeyler. Evde denemeyin bunları. Tamam abi bu tost atar ne atıyormuş? Aa tost atıyor. Güzel. Baksanıza. Acaba ne kadar hasar veriyor? Neyse. Bu oyunu da tamamladık. Şöyle portaldan dışarı çıkalım. Hop. Anam. Tebrik ederim. İkinci görevini tamamlandı. Sıradaki görev için portalı açıyorum. Aha. Portalın rengi biraz değişmiş. Bu sefer de farklı bir yere gidiyoruz. Çok heyecanlı. Acaba nereye gideceğiz? Anam. Oh. Ya yine karanlıklar içinde kaldım. Yine korkuyorum. Buradaki amacın tost makinesinin kapağı seni ezmeden delikten çıkmak. <gasps> Ben bir tost makinesinin içindeyim şu anda. Bu çok heyecanlı. Burada sandıklar var. Neymiş bu? İçinde bir sürü demir var. Şuna bakın. Alalım bunları şöyle. Burada da bir sandık var. Ve su şişelerimiz var. Bunları da alalım. Burada birazcık da odun var. Bunları kırmamız lazım. Şöyle kıralım abi. Tamamdır. Şimdi ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Bir sürü itemimiz oldu. Bir dakika, tavan yaklaşıyor şu anda. Çok hızlı olmam lazım. Şöyle odunları koydum abi. Bu odunlarla bir tane kendime crafting table yapacağım. Bir tane kazan yapacağım. Şöyle kazanımızı yaptık. Şu üç tanesiyle de bir tane kova yapacağım ki kazandan su alabilelim. Şimdi kazanı şuraya koydum. Suları da içine koydum şöyle. Kovayla aldım. Şuraya koyacağım. Tamam. Aha da girdim. Güzel geçtim. Oğlum çok zekiyim ha. Bunların hepsini bir, birkaç saniyede düşündüm. Beynim yandı ama olsun. Sonuçta kurtulduk. Tamam, burada da bir alet var. Bu ne? Yılana benziyor. Tost kasi. Tosttan kas. Tamam, bunu da alalım. <laughs> Neymiş bu? Çok garip bir şeye benziyor. Bir de ben buradan çıkmak istiyorum abi. Çok karanlık burası. Hop çıktım şöyle. Bu kadar yeterli. Başka bir isteğin var mı? İntikam almak istiyorum. O haydutları dövebilmem için beni bir kez daha geliştirebilir misin? Tamam, bunu yapalım abi. Tıkladım şöyle. O zaman bana ekmek bul.
Portaldan geçip büyülü ekmek ele geçir. Oo, akrabalarımı bulacağım. Tamam, bu adama bir tane büyülü ekmek getireceğiz ve bizi bir kere daha geliştirecek. Çok güçlü bir tost olacağım. Bu halimle haydutları dövemem. Baksanıza tipime. Salağa benziyorum. Tamam, portalı bir kere daha çalıştıralım şöyle. Hop anam. Abi nereye geldim ben? Oo, bu ne? Önüme ışık geliyor. Ne ki bunlar? Hey, bunlar ne böyle? E içimden geçti bu. Anam, o bu ışıklar beni öldürüyor. Tamam, bu ışıkları değmeden buradan geçmem lazım sanırım. Ama çok zor, şuna baksanıza. Bir dakika, şurada bir tane boşluk var. Buraya girersem sanırım bunlar bana değmez. Bekleyelim abi şöyle. Tamam, bir şey olmadı. Şimdi şu tarafa doğru koşacağım. Aa, geliyor bir tane. Hop şöyle girdim. Ehe. Tamam, şimdi şuraya geçeceğim. Oo, bunlar küçülmeye başladı. Tamam, bu da geçti. Şöyle geçelim öbür tarafa. Hop tamamdır. Ha, bence yine ışık gelmeden şuraya geçebilirim. Aa, tamamdır, geçtim. Huh, baya kolay oldu he. Ama daha da zoru varmış. Keşke bu kadar erken konuşmayı kessem artık. Tamam, şimdi bu ışıklar bana çar... Ama anam ya, daha cümlemi bitirmedim be. Tamam, şimdi bir kere daha yapacağım abi. Bu sefer dikkatli ve zekice yapmam lazım. Şöyle geçtim. O iki tane geliyor, tamam. Az daha çarpıyorlardı bu arada. Hop. Bir yandan karşıya bakıp bir yandan parkur yapmam lazım. Çok zor. Aşırı zor. Oo, kurşun gibi geçiyorlar bunlar. Hop tamam abi, şöyle geçtim. Karşıya atladım. Neredeyse bitti bu arada. Huh, hop geçtim, tamamdır. Oo, hayatımda yaptığım en zor şeylerden birisiydi. Tamam, burada fazlasıyla dönen ışıklar var. Başımı döndürdü bunlar. Bir dakika, bunların tam ortasına atlamam lazım. Şöyle ve şöyle. Tamam. Abi çok kafa karıştırıcı bu. Tamam, şöyle atladım. Karşıda bir tane merdiven var. Oraya atlamam lazım. Haydi bakalım. Abi nasıl son yerde düşebilirim? Ne kadar sağlam ya. Hop tamamdır, çıkmayı başardım. Güzel. Bu ne? Tamam, büyülü ekmeği bulduk. Bunu alalım şuradan. Hop, bunu geri götüreceğiz. Şöyle portalı çalıştırdım. Anam. Hazırsın, gidebilirsin mi? Abi nasıl hazırım? Oo, şuna bakın. Çok kaslı bir tost oldum. Oo, tipime bak. Karın kaslarım bile var. Tamam, al büyülü ekmeğini de getirdim. Bunu alabilirsin. Şimdi o pis hayduttan altınımı geri alma zamanı. Bir de intikam alacağım. Beni neye çevirdi ya? Beni bir şu haydutların olduğu yere ışınlasana. Sen çok zeki bir adamsın sonuçta yani. Bir bildiğin vardır. Anam dur bir cümlemi bitirseydim be. Tamam, beni dağın başına getirdi. Burası biraz soğuk. Baksanıza kar falan yağmış. Ben ne alaka oğlum, haydutlara götür dedim beni. Beni dağın başına getir derim. Ee, oh şurada birisi var. Bir dakika, gizli olmalıyım. Evet, eğildim şu anda. Kara battım. Şimdi bu adam biraz salağa benziyor. Şöyle kafasını atlayacağım abi bunun. Hop zınk zınk zınk. Tamamdır, herifi aşağı attım. Aa, bir tane daha adam var. Oo, bir tane daha var. Burada kaç tane adam var? Vurma vurma. Oo, <laughs> bir sürü adam var burada. Bir dakika oğlum, ben niye kaçıyorum ki? Benim yeteneklerim var. Gel lan, tost yumruğumun tadına bak. Al bakalım. Oh, herif ne oldu? Yok oldu herif. Oğlum o kadar güçlüyüm ki herifi nereye fırlattım? Aa, yine burada. Bir dakika, bir daha vuracağım. Zınk. Oho, oh, çok fena fırlatıyorum. Bir dakika. Tost atarı deneme zamanı. Hop zınk. Aha, kafasına vurdum. Ne oldu? Korktun, gözümün içine bakıyorsun. <laughs> Tamam, gel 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 gel. Şimdi şu tost kasını deneyelim abi. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Buraya gel. Aa, herifi tuttum, şuna bakın. Adamı havaya kaldırdım da herif nereye gitti? Aa, buradaymış. Dostum seni kaybettim sandım bir an. O kadar kaslıyım ki seni tuttuğumu fark edemedim. Şimdi seninle neler yapabiliriz? Seni şöyle yerin içine sokayım abi ben. Hop orada kal bakalım. Ee, gerçekten adamı yerin içine soktum bu arada. Tamam, içeri girme zamanı. Kim var burada? Aha, birkaç tane daha adam var. Şşt, bana bak lan.
Kaslı tost geldi. <laughs> Kafana tost ekmeğini yersin, al bakalım. Tamamdır, bunu da hallettik. Tamam, gizli olmalıyım. Yavaş yavaş yürüyelim. Burası bayağı havalı bu arada. Adamlar ne güzel yer yapmış ya. Aha bir okçu. Hey, ne haber? Oo, bir sürü okçu var. Ateş etmeyin, durun. Valla şamarı yersin. Herifi öbür dünyaya uçurdum. Sen de şamarı yersin. O adam buraya ışınlandı. Oğlum ne kadar güçlüyüm ben. Gel gel, seni birazcık daha uçurayım. Al bakalım. Anam. Hayatımda gördüğüm en garip yetenek bu. Hey. Oğlum adamlar iskelet asmış buraya. Ne değişik zevkleri var ya. Dostum sen iyi misin? Niye oradasın? Duvara suratını dayamışsın. Abi ben ben hapis kaldım. Aa, kapıyı açtı herif. Lan oğlum bak, şakanın sırası değil. Adamı yine bir yere uçurdum. Gel bakayım buraya, buna da vurdum. Gel gel, seninle bir yere gideceğiz. Gel. Seni bir yere götüreceğim. Oğlum tabelayı da aldım. Ne oldu? Aa, tabelayı bıraktım. Bu arada her şeyi kaldırabiliyorum. Bak hala ateş ediyorsun. Harbi şamarı yiyeceğiz. Seni birazcık yüzdürmenin zamanı geldi dostum. Gidiyoruz, gel gel gel. Aa, birini daha yakaladım. Lavda biraz yüzmek ister misiniz? Hadi yüzün bakalım. <laughs> Adamları ta içeriden buraya getirdim be. Kimse var mı? Ben geldim. Şşş, sanırım herkesi yok ettim abi. Bu ne? Elimde niye bomba tutuyorum ben? Ya şu kaslarımı kontrol edemiyorum. Çok... Aa! Kör oldum. Ee, ne zaman kendime geleceğim? Duvara <laughs> kafama vurmuşum. Oğlum nerede tuttum ben o bombayı? Niye garip garip eşyalar tutup duruyorum ki? Ben şu kası kullanmayacağım abi. Çok değişik çünkü. Kendime zarar verebilirim. Aha kel adam, seni buldum da bu ne oğlum? Adam bir sürü altın çalmış. Şş, şu altınları geri ver bakayım. Adamın altın tuvaleti bile var baksanıza. Demek benden falan çalıp böyle kendine altından bir köşk yaptın he? Demek tüm adamlarımı yok ettin he? Şimdi görürsün gününü. Ya <laughs> bak benim kaslarımdan bir tanesi zaten senin kafan kadar. Vallahi şamarı yersin. Şamarı yersin. Haydut patronu. Oo! Oh! Önümde haydutlar oluşmaya başladı. Oğlum bunları sen mi doğuruyorsun? Sen söyle. Doğruyu söyle. Lan git şuradan be. Bak seni de şamarlarım. Ee, az önce haydut patronunu yok ettim. Tek yumrukla hem de. Çok garip. Woo! Bu kadar altın benim oldu. İşte zenginlik budur. Woo! Neyse ben şuradan borcumu tahsil edeyim de gideyim. Fazlasına gerek yok. Birazcık fazla aldım gibi ama. Aa, adam geri geldi. Beni sinir etme, tamam mı? Seni yoksa yerin altına şöyle gömerim. Hatta tuvaletin içine sokarım seni bak. Bir daha paramı almaya gelme. Seni böyle bırakacağım, tamam mı? Tamam mı? Kafa salla bakayım. Tamam dedi. Kafa salladı. Bir daha gelme ha. Oğlum adamın tuvaleti patladı lan. Neyse ben gidiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ha.